Dünya, milyarlarca insanın üzerinde yürüdüğü, nefes aldığı, umut ettiği, kavga ettiği, sevindiği ve üzüldüğü bir sahne. Üzerinde yaşadığımız bu gezegen her gün kendi sessiz döngüsünü devam ettirirken, aslında insanlığın unuttuğu çok önemli bir gerçek var, bu sahnenin bir gün kapanacağı ve her şeyin bir anda, bir nefeste, bir ses ile son bulacağı. İnsan aklı bir anda her şeyin bitmesini kabullenmekte zorlanır. Oysa kainatın düzeni, başlangıcı olduğu gibi bir sona da sahiptir. Ve bu son, insanlığın alıştığı şekilde yavaş yavaş değil, sarsıcı, dehşet verici, bütün dengeleri alt üst eden bir sesle başlayacaktır. İşte bu ses, Sûr'dur. Sûr'a üflenmesi. Yüzyıllardır insanların merak ettiği, peygamberlerden filozoflara kadar herkesin üzerinde düşündüğü o büyük hakikat. Bir an, bir nefes, bir titreşim ve bütün bir dünya, milyonlarca yıldır süren düzenini kaybedecek. Peki Sûr'a üflendiğinde ne olacak? Dünya gerçekten kaç saniyede yok olacak? Kainat nasıl bir hal alacak? İnsan ne yaşayacak? Zaman nasıl duracak? Gökler nasıl yarılacak? Dağlar, okyanuslar, yıldızlar. Hepsi nasıl sönüp bitecek? Bu soruların her biri sadece merak uyandırmaz, insana varoluşunu, nereden geldiğini ve nereye gittiğini hatırlatır. Çünkü son, aslında başlangıcın kapısıdır. Her şeyin hesapla, adaletle ve hakikatle yeniden düzenleneceği o büyük günün ilk adımı, Sûr'a üflenmesidir. Bugün bu bölümde, o anı adım adım anlamaya çalışacağız. Bilimin bakışını, kutsal metinlerin haberlerini, insanlığın kadim anlatılarını ve aklın sınırlarını zorlayan o büyük hakikati birlikte inceleyeceğiz. Dünya kaç saniyede yok olur? Bu sadece bir soru değil, insanı sarsan, düşündüren, hayatına yön veren bir uyarıdır. Belki o saniyeler geldiğinde insanlar ne olduğunu bile fark edemeyecek. Belki de kainatın en büyük çığlığını duyan son kulaklar olacağız. Şimdi, o büyük güne doğru bir yolculuğa başlayalım. Sûr'un sesi, sonun başlangıcı ve hakikatin en çıplak hali. Sûr'a üflenmesi, insanlık tarihinin en büyük kırılma anı. Düşün, milyarlarca yıldır var olan gökler. Atomların bile titremeden sürdürdüğü düzen. Gezegenlerin dansı, yıldızların sönmeyen ateşi. Hepsi bir anda sarsılacak. Bu anı anlamak için hem kutsal metinlerin tasvirlerine hem de modern kozmolojinin kainat düzenine bakmak gerekir. Çünkü ikisinin de gösterdiği ortak gerçek şudur, evren olağanüstü bir hassasiyetle yaratılmıştır. Bu düzeni bozan tek bir titreşim, tüm sistemi çökertmeye yeter. İşte Sûr'a üflenen o anda bu titreşim gerçekleşir. Birinci üflemede, gökyüzü yarılır, gezegenler yörüngelerinden savrulur, yıldızların düzeni bozulur, dağlar pamuk gibi ufalanır, denizler taşar, kaynar ve karışır. Atmosfer yırtılır, nefesler kesilir. İnsan, neye tutunacağını bilemez hale gelir. Bu sadece bir felaket değil, kainatın mühürlenmesidir. Bu ses öyle bir sestir ki, hiçbir kulak alışık değildir. Ses olmaktan çok öte bir şeydir, bir yokluk emri gibidir. Bilim insanları bugün bile, acaba evren bir gün çöker mi, diye soruyorlar.
Big Crunch teorisi, karanlık enerjinin ani değişimi, kozmik çöküş ihtimali. Hepsi bir noktaya işaret ediyor, evren bir anda bitebilir. Yani insanlığın binlerce yıl önce haber verilen o anı bugün bilim başka bir dilde ifade ediyor. Düşün, dünyanın dönüşü saniyede bin altı yüz yetmiş kilometre hızla duruyor. Güneş sistemindeki çekim dengesi kırılıyor. Yerçekimi çözüldüğü anda okyanuslar göğe fışkırıyor. Atmosferin koruması kalkınca bütün göktaşları yeryüzüne yağmaya başlıyor. Bütün bunlar kaç saniyede olur? Bilimsel senaryolara göre böyle bir kozmik çöküş bir saniyeden kısa sürede tetiklenebilir. Yani insanlık için son, fark edilmesi bile zor bir hızla gelebilir. Gökyüzü ateş gibi yarılırken, insanlar hiçbir şey yapamaz. Çünkü o an artık dünyanın hükmü bitmiş, ahiretin kapısı aralanmıştır. Ama bu sadece başlangıçtır. Asıl büyük sarsıntı ikinci üflemede olacak. Kıyametin kopmasıyla yeniden diriliş arasındaki boşluk, sessizlik, yokluk dönemi. Birinci üfleme gerçekleştiğinde dünya artık yoktur. Gökyüzünün kubbesi dağılmış, zaman bükülmüş, düzen bozulmuş, hayatın sahnesi kapanmıştır. Peki sonra ne olur? Bu noktada insan aklının kavramakta zorlandığı bir dönem başlar, mutlak sessizlik. Ne dünya vardır, ne güneş, ne gökyüzü, ne ses, ne hareket, ne hayat. Bir tek şey vardır, bekleyiş. Bu bekleyişin ne kadar sürdüğünü insan bilemez, çünkü zaman da sona ermiştir. Zaman, fiziksel ölçülerin, dönüşlerin, hareketlerin ürünüdür. Dünya yoksa zaman da yoktur. Ve bir anda, bir emir ile, ikinci defa sûr'a üflenir. Bu üfleme yok eden bir ses değil, var eden bir ses olur. Birinci ses nasıl dünya düzenini bozmuşsa, bu ikinci ses ahiret düzenini kurar. Toprak altında bedenlerin zerreleri bir araya gelir. Küller birleşir, damarlar canlanır, kemikler doğrulur. Unutulmuş sesi yeniden bulan bir enstrüman gibi, insan yeniden hayat bulur. Düşün, bir nüfus değil, bir şehir değil, bir ülke değil. Tüm insanlık aynı anda diriliyor. Yeryüzünde gelmiş geçmiş herkes, milyarlarca, milyarlarca insan. Bedenler tamamlanır, ruhlar geri döner. O gün kimse, ben neredeyim, diye sormaz. Çünkü herkes içsel bir hakikatle o güne uyandırılır. İşte o büyük toplanma başlar. Her insan, tek tek, sürü sürü mahşer alanına yönelir. Kimisi korkuyla, kimisi şaşkınlıkla, kimisi pişmanlıkla. Çünkü herkes bilir ki artık dönüş yoktur. Güneş yaklaşmış, nuru değil ateşi hissedilir hale gelmiştir. Gölgeler yok olmuştur. İnsan tek başına kalmış, yardım bulacak kimse yoktur. Öyle bir gün ki, annesinin bile evladından kaçacağı. Öyle bir gün ki, insanların, ne olacak halimiz, diye kendi nefislerine fısıldadığı.
Öyle bir gün ki, hakikat gizlenemez, gözler yalan söyleyemez hale gelir. Mahşer günü, kainatın yeni düzeninin kurulduğu gündür. Artık dünya kanunları değil, ilahi adalet tecelli edecektir. İnsan hesabını verecek, dili konuşmasa bile organları şahitlik edecektir. Kimsenin inkar edemediği, bahanenin geçmediği bir adalet günü. Ama bu tabloda en büyük soru hala duruyor, dünya kaç saniyede yok olur? Birinci surun sesiyle başlayan o kozmik çöküş, insan algısına göre belki saniyeler bile sürmeyecek. Kimi anlatımlara göre dağların paramparça olması bir göz kırpması kadar hızlıdır. Göklerin yarılması, yıldızların sönmesi, sistemlerin dağılması. Hepsi, ol, emrinin hızında gerçekleşir. Yani insanın sandığı gibi uzun bir süreç değil, anlık, keskin, geri dönüşsüz bir bitiştir. Dördüncü part son perde, dünyanın saniyeleri ve insanın sonsuzluğu. Artık tabloyu gördük, birinci surun sesiyle dünya yok oluyor, ikinci surun sesiyle tüm insanlık yeniden diriliyor. Peki bütün bunlar bize ne anlatıyor? Bu bilgi niçin var, insanın hayatına nasıl yön vermeli? Ve en önemlisi, dünya gerçekten kaç saniyede yok olacak? Bugün bilim, evrenin çöküşü için bazı hesaplamalar yapıyor. Koskoca bir yıldızın kendi içine çökmesi, bir kara deliğin oluşması, galaksi düzenlerinin dağılması. Bunların hepsi saniyeler, hatta milisaniyeler içinde gerçekleşebiliyor. Yani kozmik düzeyde büyük felaketler, zaman dediğimiz şeyden çok daha hızlıdır. Kutsal kaynaklarda belirtilen kıyamet tasvirleri de bunu destekliyor, bir anda bir emirle bir ses ile. Her şey bitecek. Bu demektir ki, dünya belki bir saniyede, belki sıfır nokta bir saniyede, belki bir göz kırpmasında yok olacak. İnsanlar neler olduğunu anlamadan, kaçmaya fırsat bulamadan, şimdi ne oldu, diyemeden. Her şey bitecek. Bu hakikat insanı korkutmak için değil, uyandırmak için var. Çünkü insan hayatının yarınla ilgili hiç garantisi yok. Kıyametin kopması için önce bulutların siyaha dönmesini beklemek gerekmiyor. Güneşin sönmesine, dağların parçalanmasına gerek yok. O anin başlangıcı bir sesle başlayacak. Ve o sesin ne zaman geleceğini sadece yaratan bilir. Ama asıl mesele şudur, kıyamet bir gün mutlaka kopacak ama senin kişisel kıyametin nefesin kesildiği anda başlar. Bir insanın son nefesi ile kainatın son sesi arasında aslında büyük bir benzerlik vardır, İkisi de anlıktır. İkisi de dönüşsüzdür. İkisi de yeni bir alemin kapısıdır. İnsanın dünyadan ayrılışı, kendi surunun üflenmesidir. Kul, o anda dünyaya dair her şeyi bir saniyede bırakır. Bu yüzden alimler, kıyamet iki türlüdür, der. Büyük kıyamet, dünya düzeninin tamamen yok oluşu. Küçük kıyamet, insan hayatının sona erişi. Bu bakış açısı bize şunu söyler, dünya kaç saniyede yok olur sorusu aslında daha büyük bir soruyu işaret eder. Senin dünyan kaç saniyede bitecek? Çünkü insan, büyük kıyameti beklerken, kendi küçük kıyametini her an yaşayabilir.
Bu nedenle verilen bu bilgiler korku değil, uyanış içindir. İnsana zamanın değerini hatırlatmak içindir. Nefesin emanet olduğunu öğretmek içindir. Her saniyenin bir kıymet taşıdığını bildirmek içindir. Sûr'un sesi bize şunu haykırıyor, vaktin sınırlı. Hayat bir gün bitecek. Hazırlıklı ol. Dünya, kainatın büyük planında sadece bir sahne. O sahnenin bir anda kapanacağını bilmek, insanı daha iyi, daha dikkatli, daha bilinçli bir yaşamaya çağırır. Son saniye geldiğinde pişmanlık değil, teslimiyet olsun diye. İşte bu nedenle Sûr'a üflendiğinde olacakları anlamak, insanın kendi hayatını anlamasıdır. En büyük sır şudur, dünya saniyeler içinde bitebilir ama insanın sonsuzluğu bundan sonra başlar. Böylece son perdeyi kapatırken, bu bilginin hem kainatın kaderine hem insanın kalbine nasıl dokunduğunu görmüş olduk. Gerçekten biten dünya değildir, biten, insanın bu dünyadaki süresi. Başlayan ise ebedi yolculuktur.